Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Ey gözlerin göremedi, zihinlerin, zan ve bakışların ihata edemedi Allah'ım. Ey mevcudu meçhul olan ilahımız. Ey kendini bize tarif ettiği gibi olan Allah'ımız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Subhaneke ma arafnaka hakka marifetike ya maruf. Allah'ım seni tenzih ederim. Seni hakkıyla bilemedik. Sen bize kendini tarif ettiğin gibisin dedi. Zat, ey bütün esmasıyla muhat, sıfatıyla muhat, muhit Allah'ımız. Ehli imana düşmanlık yapanların şerlerine karşı bizleri senin o zarar verilemeyen, ulaşılamayan himayene dahil etmeli diyoruz. Allah'ım Mehmet Akif tabiriyle Müslümanlar, İslamiyet hiçbir zaman bu kadar zillete düşmemişti. Kafirin, fasıkın, münafıkın canı istediği zaman üzerinden tanklarla geçtiği, istediği zaman tecavüz ettiği, aç bıraktığı, sürgüne yolladığı, malına el koyduğu bir demde, bir durumda, bir halde yaşıyoruz. Oylarını yükseltmek için Müslüman kanlarını sebil edilen bir demde yaşıyoruz. Sen İslam'a düşmanlık yapanların şerlerine karşı kendisine sığınılan, himaye ettiğinin himayesine kimsenin dokunamadığı zatsın. Himayene bizi, bütün ümmeti Muhammed'i İslam'a muhtaç, İslam'a aç, İslam'a hahişkar insanlık alemini dahil etmeni istirham ediyoruz. Ey merhametlilerin en merhametlisi ya Erhamer Rahimin! Her türlü düzenbazların entrikalarından bizi koru. Ve mekaru ve mekarullah. Vallahu hayrul makirin. Müslümanlara tuzak kuruyorlar. Farklı farklı hileler ve hudalar düzenliyorlar. Allah da onlara tuzak kurar. Allah onların tuzaklarını boşa çıkartır. Nihayet Allah'ın istediği olur. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah'ım kurulan tuzakları başlarına geçir. Kendi düşündükleri şeyler onların başını yesin. Planladıkları, Müslümanları boğmak istedikleri kan kendilerini boğsun.
Facirlerin komplolarını ve münafıkların tuzaklarını başlarımızdan defet. Ey her şeye yeten Allah'ım, sen kafi olansın. Allah kafidir. Hayatta kalmamız için ihtiyaç duyduğumuz şeylere kafidir. Alemin hayatının devamı için kayyum olarak her şeye kafidir. Müslümanların maddi ve manevi fereç ve fütühatına kafidir. Sen her şeye yetensin, kafisin. Dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızı karşıla. Her türlü sıkıntılardan bizleri halas eyle Allah'ım. Tasa ve kederden kurtararak gönlümüze inşirah ver. Sen kendini ben dertleri kaldıranım, sıkıntıları giderenim, kâşifel gammım, fercel hemmim diye bize tarif ediyorsun. Gamlarımız var Allah'ım. Küçük alemde inançsızlık gibi, kalbimizde itminansızlık gibi, günahların oluşturduğu paslarla metafizik yerliğimizi kaybetmek gibi iç alemimizde dertlerimiz var, gamlarımız var, sıkıntılarımız var, kederlerimiz var. Sen o kuduratı, sen o kederleri ve gamları kaldırırsan, kaldırmaz mısın Allah'ım? Aile müessesemiz çatırdıyor. Hz. Muhammed Mustafa'ya, Hatice'tül Kübra ile, Ayşe-i Sıddıka ile, Ali Efendimiz'e Fatıma Zehra ile, bütün peygamberanı zişana yaşattırdığın o güzel ve güzide aile atmosferleriyle o saadeti bizim ailelerimizde lütfetmez misin Allah'ım? Şehirlerimiz çatırdıyor, huzurlarımız uzak yerlere gitti sanki. O huzuru, o itminanı, o sekineti akrabalarımıza, şehirlerimize indirmez misin Allah'ım? Milletler çatırdıyor. Koca bir İslam alemi çatırdıyor. Afganistan perişan, Irak perişan, Suriye perişan. O yetmiyormuş gibi Filistin perişan. Dünyanın farklı yerlerinde Müslümanlar perişan. Myanmar'da perişan. Her yerde sahipsiz Doğu Türkistan'da, Çeçenistan'da perişan. Allah'ım bize birlik, bize dirlik, bize güç, kuvvet, kudret, tembellikten, tenperverlikten, bana ne hastalığından, biganelikten, sadece kendini düşünme hastalığından bizi kurtar Allah'ım. Hazreti Ömer'in dirayet ve firasetini, Ebu Bekir Sıddık'ın samimiyet, gayret ve şefkatini, Osman-ı Zinnureyn'in Kur'an'la alakadarlığını, cömertliğini, Ali-i Murtaza'nın hikmet ve şecaatini bizlere ihsan buyur. Bütün İslam alemine ihsan buyur Allah'ım.
Sen kalplerimizi telif etmezsen biz birbirimizi sevemiyoruz. Sen bizi tek bir ortak noktada toplamazsan biz toplanamıyoruz. Halbuki kabrin verasında gözü yaşlı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti ümmeti diye bakıyor. Her gün ümmetinin başında bombalar patlıyor. Ümmetinin kadınları tecavüzlere uğruyor. Zihinleri ümmetinin farklı farklı fikirlerle perişan hale getirilmiş. Ümmeti ümmeti diye kavrulan Hz. Muhammed Mustafa'nın ümmetine şefkati hatırına bizi tembellikten, temperverlikten, kendini düşünmekten, sadece hodbin ve hudendiş olmak hastalığından kurtar Allah'ım. Ey merhametlerin en merhametlisi, ey celal ve ikram sahibi. Allahümme inna nes'eluke bismikellezî izâ nâcâke ibâduk bihi gabildehe ve izâ istagâ'û bihi asaytehum. Allah'ım, seçkin kullarının bir sır gibi saklayıp da sadece sana işlerini dökerken şefaatçi yaptıkları ve senin de onun hatırına dualarını kabul ettiğin ismi şerifin hürmetine. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bildiğim ve bilmediğim Esma-i Hüsnan'la yeryüzünün herhangi birinde, bir yerinde, herhangi bir zaman, herhangi bir kuluna icabet ettiğin Esma-i Hüsnan'la hak dostlarına talim buyurdun, peygamberlerine talim buyurdun, onların sana o isimle ettikleri duayla dualarını kabul ettiğin Esma-i Hüsnan'la, İsmi Azamınla, İsmi Şerifinle sana yalvarıyoruz Allah'ım. İslam aleminin her yerinde imdat iniltileriyle senden medet bekleyenler, onunla sana yönelince çağrılarına icabet ettiğin Nam-ı Celil'in hürmetine bizim dualarımızı da icabet buyur. Allah'ım, İslam alemi cahil bırakıldı. İslam alemi olarak cahil bırakıldık. Dua etmeyi de bilmiyoruz. İstemeyi de bilmiyoruz. Nasıl istenebileceğini de bilmiyoruz. Ne istenebileceğini, hangi makamda hangi halle istenebileceğini de bilmiyoruz. Ama hastalıklar, ama kıtlıklar, açlıklar, ama karantinalar, ama tüfekler, bombalar, atom bombaları başımızın üstünde patlayınca boynumuzu büküyor, hıçkırıklarla hele küçücük kız çocuklarının elleri dudakları titreyerek lisan-ı halle İmdat, el aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, şu halimize, şu halciğimize lütfen ve keremen merhamet buyur dedikleri gibi boyunlarını büküp titreyerek anacığının eteğine yapışan, karşısında gelen tanka karşı anacığının eteğine yapışan, onun şefkatinden medet uman çocuk aslında senin şefkatinden medet umuyor.
Açılmaz kapıları sen açarsın. Aşılmaz vadileri sen aşırırsın. Kızıl denizi geçmişte aşmıştın. Yanan ateşi İbrahim'ine ya nar kuni berden ve selamen, serin ve selametli kılmıştın. Hazreti Musa'larını Firavun'un ocağında onun hanımına baktırmış, büyüttürmüş, kendi anasını emzirtmiştin. İsa'ları küçücük sepetçiklerde, suların içerisinde, farklı atmosferlerde korumuş, kollamış, babasız himayende büyütmüştün. Allah'ım sen şefkat ve merhameti sonsuz olansın. İnsanlık İslamiyet'e hiçbir zaman bu kadar muhtaç olmamıştı. Lisan-ı haller her yerde feryat feryat, alev alev, ateş ateş. Sine hahem, şerha şerha esfirak. Tabi guyum derdi vakti iştiyak. Sinem Allahsızlıktan parça parça. Allah'a ulaşamamaktan parça parça. Izdırar haline düşmüş sineler arıyor. Mevlana'nın söylediği gibi dünyanın farklı yerlerinde insanlar seni arıyorlar. Ondan değil midir ki bir İngiliz kadın, genç kız, bir Amerikalı genç kız, bir Yunan tankın önüne geçti. Bu yetimleri çiğnetmem diye kendi canını feda etti. Ondan değil mi farklı yerlerde insanlar zulüm dursun diye işten atılmayı göze alıyorlar. Adeta aç kalmayı göze alıyorlar. Batı alemince ölümü göze alıyorlar. Ama içlerindeki senin koyduğun şefkat, vicdan onları tahrik ediyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Aciz ve ihtiyaçlarla çırpınan gönlümüzü sana vuslat arzusuyla tatmin et. Allah'ım, insanlık seni arıyor. Yüzlerine baktığımızda mutsuzluk, huzursuzluk, içlerine baktığımızda itminansızlık. 1 milyar dolarım var diyor. Dünya namına, dünyada zevk namına tatmadığım şey kalmadı ama tatmin olmadım diyor. Bunu kimi avaz avaz bağırıyor, kimi yazıyor, kimi söylüyor, kimi hayatına hitame çekerek lisan-ı halle bağırıyor. Allah'ım, insanlık alemini sana gidecek yollar, insanlık alemini sana ulaştıracak yollar, insanlık alemini seninle itminana erecek, sana varıp itminana erdirecek yollarla buluştur Allah'ım.
Bizi senden bir imtihan vesilesi olarak gelen sıkıntı ve zorluklara karşı sabırlı eyle. İslam aleminin üzerinde dönen dolaplar 4 asırdır, 5 asırdır. Mübarek Osmanlı gittikten sonra ve belki de onun son 100-150 senesinde gücü zayıfladığı andan itibaren Müslümanlar zayıf görüldüler, sahipsiz bulundular, ezildiler, hor görüldüler. Cennet mekan Abdülhamit Han'ın söylediği gibi vücudu canlı iken diyor, İslam alemi henüz ölmemiş canlı iken canlı bir vücudun parçalarını kestiler. Halen kesiyorlar. Kesmeye devam ediyorlar. Sen bizi birlik ve beraberlik içine çıkarmazsan, tek vücut yapmazsan, İslam alemini yeniden birlik, beraberlik, yeniden İslam alemini çekip çevirecek, bu millete lütuf ve imkan bahşetmezsen, yahut imamesini İslam aleminin başına geçirmezsen, İslam alemi üzerine kurulmuş tuzakların altında inlemeye devam ediyor, devam edecek. Allah'ım birliğimizi artır, dirliğimizi artır. Arafat meydanında, Müzdelife'de avaz avaz inleyen Müslümanların duaları hatırına. Esir Kudüs'te inleyenler, Ravza-i Mutahhara'da Hazreti Muhammed Mustafa ile beraber inleyenler, dünyanın yedi bucağında, dağlarda, mağaralarda, bazen kendine mezar kazıp içinde, gözyaşlarıyla senin rahmet kapını dövenler, o dualar hatırına Allah'ım, İslam alemine bir ferec ve fütühat bahşeyle. Müslümanlara metafizik gerilim serp, işlerine mesuliyet hissi dök, üzerlerine ümmeti Muhammed olmanın mesuliyetini, Hazreti Muhammed'e akrebiyetin mesuliyetini, Allah'a aidiyetin mesuliyetini, Kur'aniliğin mesuliyetini serp Allah'ım. Gelen musibetlere karşı bizi sabırlı eyle. Sabırlı derken hep musibet çeker manasında değil. Gelen her türlü hücum ve tecavüze karşı göğsünü siper edecek. Mehmet Akif tabiriyle cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu haleti ruhiye ile. Yerinde durmayacak çelik çavak, himmetle ve hamiyetle inleyecek. Allah diyecek koşacak, Allah diyecek coşacak. Haleti ruhiyeler bize ihsan eyle. Bir lokmanın, bir yatağın, bir uykunun, bir suyun kandırdığı insanlardan eyleme. Allah adı yeryüzünde duyulmadıkça, Muhammed Mustafa'nın namı celili her yerde bilinmedikçe, rahat yüzü yok bana diyecek Battal Gaziler, Ulubatlı Hasanlar, toz koparan İskenderler, Halitler, Ebu Ubadeler, Musablar, Aliler yeniden içimizde duyur, yeniden içimize doğur, yeniden içimizde bulundur Allah'ım. Ey günahkarlardan bile rahmet ve şefkatini esirgemeyen Allah'ım! Tökezleyenlere, tökezleyenlere, günahlar karşısında ayağı sürçenlere, gözü sürçenlere, kalbi sürçenlere, Mehmet Zahid Kotku tabiriyle letaifi tökezleyenlere, letaiflerimizle işlediğimiz sürçmelere bir kere daha doğrulup yürüme fırsatları veren, samimi isteyenlerin isteklerini yerine getiren Rabbimiz, kullarını hiçbir zaman boş çevirmeyen Allah'ımız, himayesini kullarının üzerinden hiçbir zaman almayan Allah'ımız, ellerini kaldırıp, boynunu büküp, dudaklarını büzüp, hıçkırıklarla bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım, bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri, ne tasannu bilirim, ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem yalınız. Aczimin giryesidir bence bütün asarım. Acizliğimin gözyaşıdır bence bütün asarım. Mehmet Akif tabiriyle. Bir ana elleri bağlı, çocuğuna işkence yapılıyor. Gözünden sadece yaş akıtabiliyor, başka ne yapabilir? Bir baba elleri bağlı, boynundan ayaklarından prangalı. Çocuğuna işkence yapılıyor, hanımına işkence yapılıyor. Sadece gözlerinden yaş akıtıyor. Başka ne yapabilir? Aczimin, acizliğimin, acizliğimizin giryesidir. Allah'ım, yeryüzünün her yerinde Müslümanlar acizlik gözyaşı akıtıyor. Bir şey yapamamak gözyaşı akıtıyor. Sen bu içten yanan ızdırabı, iştiyakı, içten gelen bu sana duayı, İlahi abdükelâsi ataka, Allah'ım asi kulun sana geldi. Mukırran bir zunubu fakat daaka, günahlarını itiraf ediyor. Bir yerden aciz kulların İslam aleminin üzerine düşen ızdırapları, sıkıntıları, meseleleri, dertleri şikayet ediyor. Femen yerham li'en tehlüzzâka. Sen sıkıntıları kaldırsan, feres ve fütühat versen, İslam'ın önünü açsan, yeniden Selahaddin Eyyubiler göndersen, yeniden Yavuzlar göndersen, 80 yaşında attan inmeye söz, atın üstünde düşmana karşı giden Kanuni Sultan Süleymanlar gönderesin.
Fatihler gönderesin. Düşman karşısında 70-80 sene, 90 yaşında Bulgar'ın karşısında atının üstünde Abdülezel Paşa, ihtiyarlar cihada gitmez diye ayet mi var diyor. İhtiyarlar cihada gitmez diye ayet mi var? Bugünün mücadele tarzı değişmiş. Bugünün illa elde silah olması gerekmiyor. Ama 90 yaşında da içinde bulunduğu iş ortamında, ilim ortamında Müslümanların sözü bütün cihanı bulsun diye gayretle, son bir gayretle, gayret ederek Allah'ın huzuruna geleyim hamiyetini gösterecek insanlığı içimizde çıkart Allah'ım. Eğer sen bunu bize lütfedersen bu senin şanındır. Femen yerted femen yerhem sivaka. Eğer bizim elimizden tutmazsan, gözyaşlarımızı silmezsen, boynumuzu kaldırmazsan, omuzlarımız düşük kalacaktır. Senden başka Rabbimiz yok ki ona gidelim. Senden başka Halık'ımız yok ki ona gidelim. Senden başka Mevla-i Mütealimiz yok ki onun rahmet kapısını çalalım. Allah'ım muhtacız, muztarız, ızdırar halindeyiz. Bazen hissedemiyoruz bile. Allah'ım İslam'ın düştüğü ızdırabı hissettir. Müslümanların perişaniyetini hissettir. Birlik duygusunu içimizde çıkart. Küçücük menfaatçiklerimizi, İslam aleminin dev menfaatlerini satmak pahasına sahiplendirtme. Allah'ım hakta ittifak, hakta ihtilaf varsa hak haktan haktır. Müslümanları, hasreten şu milleti hakka, hakikate, İslam'ın önünü, insanlığın önünü açacak güzel amellere muvaffak eyle Allah'ım. Şehitler Rablerinden son bir dilekte bulunurlar. 4-5 milyon şehit, belki 10 milyon şehit, belki 20 milyon şehit. Bu millet 20 milyon şehit sana kanıyla sundular. Onlar son canlarını verirken şöyle dediler: Allah'ım nesillerimizden, çocuklarımızdan, sülplerimizden, torunlarımızdan Allah diyen, Muhammed diyen, Kur'an diyen, vatan diyen, hak ve hakikat diyen bir nesil yarat. Bunlar bizim yarım kalmış şu işimizi tamamlasınlar. Ve sen kabul ettin. Dedelerimizin kanlarıyla suladıkları bu din hakkına, canlarını verdikleri bu din hakkına, her şeylerini feda ettikleri Kur'an hakkına, Canlarını seve seve feda ettikleri, cesedimiz ölse de ruhumuz seni bekler dedikleri Hz. Muhammed Mustafa'nın hürmetine bizi yeniden senin adını bütün cihana şehfalaştıracak, senin adını bütün cihana duyuracak, maddi ve manevi fütuhatlar yapacak bir nesil yap Allah'ım. İslam alemini bu noktada birlik ve beraberliğe getir Allah'ım. Sen duaları kabul edensin. Sen Erhamer Rahiminsin. Ve entel mevla ve mürteca istecib lena duaena ve gfir lena hatayana ve ente mevlana ve mürtecena ve la tüşmit bina a'daena vahfazna min külli şerrin ve darrin. Allah'ım, sana arz edilen yardım talepleri tam karşılığını bulur. Her şeyin sahibi sensin. Sensin el açıp istekte bulunulan, ümitle kapısına koşulan, sensin hakiki dost, sensin beklentileri boşa çıkarmayan Mevla. Bizim dostumuz, ümitle rahmet kapısına koştuğumuz sensin. Dualarımızı lütfen ve keremen kabul buyur. Hatalarımızı mağfiret eyle. Ehli İslam'a, ehli imana düşmanca davrananların bizi alay mevzu yapmalarına müsaade etme. Onları bize güldürme. Küffarı İslam alemine güldürme. Senden medet uman biz biçare kullarını her türlü şer ve zararlardan muhafaza et. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve bi hakkı Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Amin.